Sözcü Yılmaz Özdil, fahiş fiyat. Vatandaşa şirin görünmek için marketlerde fahiş fiyat denetimleri filan yapıyorlar ama aslında fiyatlar artmıyor. Ucuzlayan biziz. Aynı parayı ödeyip aynı ürünü alamıyorsak, ürün aynı ürün olduğuna göre karşılığında verdiğimiz para artık aynı para değil demektir. Şöyle izah edeyim. Çok sevdiğim bir davranış deneyidir. Amerikalı ve Hollandalı bilim insanları Sarah Branson ve Profesör Frans de Waal tarafından Emory Üniversitesi laboratuvarında gerçekleştirildi. Sonuçları Nature dergisinde yayınlandı. Deneyin başlangıcında iki maymunu ayrı ayrı iki kafese koyuyorlar. Maymunlar birbirini görmüyor. Kafeslerin önünde küçük pencereleri var. Maymunlara o pencerelerden birer çakıl taşı veriyorlar. Sonra bu çakıl taşını iade etmeleri karşılığında birer üzüm tanesi veri-, veriyorlar, veriliyor. Sonra yine birer çakıl taşı veriliyor. İade etmeleri karşılığında birer salatalık veriliyor. on beş defa tekrarlanıyor. Çakıl taşı veriyor, üzümü alıyor. Çakıl taşını veriyor, salatalığı alıyor. Hiç sorun yok. Maymunlar gayet memnun. Alışveriş tıkır tıkır işliyor. Deneyin ikinci bölümüne geçiliyor. Maymunlar yine ayrı ayrı kafeslere konuyor ama bu defa kafesler camdan, şeffaf. Maymunlar birbirini görüyor. Yine küçük pencereleri var. Bu pencerelerden her iki maymuna birer çakıl taşı veriliyor. Sonra bu çakıl taşını iade etmeleri karşılığında birer üzüm tanesi veriliyor. Çakıl taşını iade eden üzümü alıyor. on beş defa bu şekilde tekrarlanıyor. Çakıl taşını veriyor, üzümü alıyor. Hiç sorun yok. on beş defadan sonra değişiklik yapılıyor. Maymunlardan birine üzüm veriliyor, öbürüne salatalık veriliyor. Daha ilk defasında ne oluyor biliyor musunuz? Öbürü üzüm alırken kendisine salatalık verilen maymun salatalığı verenin kafasına fırlatıyor. Acaba tesadüf mü diye gene deniyorlar. Gene aynı tepki veriyor. Gene deniyorlar, aynı. Salatalığı asla yemiyor, kendisine hıyar muamelesi yapanın kafasına fırlatıyor. Bilim insanı olmaya gerek yok. Hatta insan olmaya bile gerek yok. Maymun bile haksızlığa tahammül edemez. A K P'nin iktidara gelmesindeki temel sebep işte bu haksızlık duygusuydu. Haksızlığa uğradığını düşünen, mağdur edildiğini düşünen, siyasi, hukuki, ekonomik eşitsizliğe maruz kaldığını düşünen, ikinci sınıf muamelesi gördüğünü düşünen ve böyle düşünmek için haklı sebepleri olan kitleler A K P'yi iktidara taşıdı. Bugün toplumsal adalet ve vaat eden o mağdur parti gitti. Yazlık, kışlık saraylarda oturan, makam uçağı filosuyla gezen, üç beş yerden maaş alan, kocasının şirketinden kendi bakanlığına milyonlarca liralık mal alacak kadar pek pişkinleşen, bizzat A K P bakanı tarafından hırsız çuvalı benzetmesi yapılan, iktidar gücünün şımarıklığıyla polise bile şerefsiz diyecek kadar hoyratlaşan Cami avlusunda simit kırıntısıyla güvercin besler gibi vatandaşın kafasına çay fırlatan yoksul kadınlar iki yüz elli lira yevmiye alabilmek için çıplak ayaklarıyla falakaya yatmaya bile razı olurken on iki bin liralık ayakkabıyla dolaşan, siyasete tabanı delik köseleyle girmekle övünüp terfi ettiği Ferragamo'larını, Balenciaga'larını gözümüze sokmaktan tuhaf bir haz duyan, genel merkezinde kokainci çalıştıran, elde kadehle jacuzilerde revü kızlarıyla poz verilen, mutaassıp yaşam biçiminden gösteriş tüketiminin esiri tesettür sosyetesine savrulan Osmanlı köşklerindeki varaklı dekorlar, dekorlarda Swarovski kristalleriyle süslü padişah koltuklarında düşeslere, baroneslere özenerek türbanın üstüne tüylü şapka konduran, altın kaplamalı pasta yiyerek kırk günlük bebeğe bile tek taş pırlanta takan, mahremiyet duygusundan bedevi görgüsüzlüğüne, alkolsüz montajlara, helal ettikleri şampanyalara, chia tohumu eşiğinde ejder meyveli smoothie'lere sürüklenen bir lokma, bir hırka derken iftar sofralarını bile şarkıcılarla, türkücülerle gazinoya çeviren, Sedat Peker'in takır takır anlattığı gibi uyuşturucu gemileriyle, kasinolardaki rulet masalarıyla, küresel kara paracılarla, karanlık oligarklarla, ithal mafyayla, fuhuşla, rüşvetle, çantacı gazetecileriyle anılan bir parti haline geldi. Fahiş hatalarıyla fahiş etiketlere sebep olan, deveyi havuduyla götürürken milleti cüzi maaşları reva gören bir parti haline geldi. E geldiği gibi gidecek. Çünkü herkes muhalefet yenecek sanıyor ama A K P'yi iktidar yapan insanlarımız bizzat yenecek A K P'yi.